Merhabalar, ben Doçent Doktor Özlem Köse, dermatoloji uzmanıyım. Bugün kliniğimizde leke tedavisi ile ilgili ve lekenin oluşum mekanizmaları ile ilgili bir çekim yapacağız. Kliniğimiz Etiler Akatlar'da, muayenehane aslında ve kliniğimizi yeni açtık. Hastalarımızı burada keyifle ağırlıyoruz. Yaz geldi. Lekenin oluşum mekanizmalarından bahsetmek istiyorum sizlere. Leke aslında cildimizdeki melanosit dediğimiz hücrelerin bir nevi aktivasyonuyla oluşuyor. Cildimizde esas olarak melanositler ve keratinositler birbiriyle iletişim halinde ve cildimiz sağlıklı bir floraya, sağlıklı bir ortama sahip. Bazal lamina dediğimiz derinin alt tabakası aslında dermisle iletişimi sağlayan tabaka. Bu bariyerde bozulma olduğunda, herhangi bir şekilde cilt hasarlandığında melanositlerde hem melanin aktivasyonunda bir artış oluyor hem de aynı zamanda daha derine, yüzeyel dermis tabakasına melanin akışı oluyor ve lekenin derinleşmesine, lekenin oluşumuna katkıda bulunuyor. Onun için bu keratinosit ve melanositlerin birbiriyle iletişiminin doğru olması, herhangi bir şekilde cildin sağlığının bütünlüğünün bozulmaması gerekiyor. Leke tedavisinde öncelikle bu cilt bariyerini biz sağlamlaştırmaya ve daha sağlıklı hale getirmeye çalışıyoruz. Ve lekenin oluşmaması için başta güneş olmak üzere tüm ışık kaynaklarından uzak durmaya çalışıyoruz. Neler bu ışık kaynakları? Görünür ışık dediğimiz cep telefonu ışığı, bilgisayar ışığı, televizyon ışığı, her türlü etrafımızdaki ışık kaynağı sadece güneş değil, bu ışık kaynakları da lekenin oluşmasına sebep olabiliyor. Onun için mutlaka güneş koruyucu kremler kullanıyoruz. Güneş koruyucu kremlerin içinde görünür ışığa, ultraviyole A, ultraviyole B, infrarede karşı mutlaka koruyucu olması gerekiyor. Bu güneş koruyucuların etkinliği geniş spektrumlu olması sayesinde hem de görünür ışığa etkili olması sayesinde çok güzel leke tedavisini aslında önleyebiliyoruz. Önlemek tedavi etmekten çok daha kolay. Güneş koruyuculardan en çok tercih ettiğim ZO'nun güneş koruyucuları. ZO'nun güneş koruyucularının içinde hem antiinflamatuar etkinlik, hem anti-aging etkinlik ve nemlendirme özellikleri de mevcut. Akneli yağlı ciltlerde, kuru ciltlerde ve anti-aging tedavi gerektiren ciltlerde de farklı güneş koruyucu seçenekleri mevcut. Bunların içinde kendim için de kullandığım yağlı ciltlere, akne yatkın eğilimi olan, gözenekleri geniş olan ciltlerde kullandığımız Daily Sheer ürünü. Çok severek kullanıyorum ben de. Neredeyse 2-2,5 senedir kullanıyorum. Çok memnunum. Gerçekten akne yatkın ciltlerde akne oluşumuna sebep olmuyor. Daily Sheer ve Broad Spectrum güneş koruyucuları dışında sık kullandığımız diğer bir güneş koruyucu da Smart Tone. Smart Tone'un en önemli özelliği cilt tonunu eşitleme, cilt tonunu daha homojen görünmesini sağlaması. Aynı zamanda içinde C vitamini de var. C vitamini demişken size mutlaka C vitamini leke tedavisinde kullandığımızı da söyleyeyim. Lekeyi aslında oluşmadan önlemek daha önemli. Bu nedenle leke tedavisine katkıda bulunan nemlendiriciler de kullanıyoruz. Bunların içinde en sık kullandığım, tercih ettiğim brightalive. Bright Alive'ın içinde birçok tedavi edici ürün de mevcut.
Bunu kullandığımızda aslında bir nevi lekenin oluşmasını hem önlemiş oluyoruz hem de hafif bir leke varsa onu tedavi de edebiliyoruz. Aynı zamanda nemlendirici özelliği de var. İçinde hem traneksamik asit var. Traneksamik asitin biliyorsunuz son yıllarda çok üzerinde duruluyor yayınlarda. Hem niasinamid var. Farklı birçok asit ve peptit teknolojisi sayesinde gayet güzel, daha derinlere ulaşabilecek drone teknolojisine sahip çok güzel bir ürün. Hem ZO'nun güneş koruyucuları, hem brightalive hem de C vitamini kombinasyonu yaz kış kullanabileceğimiz tedavi seçenekleridir.